Koronavirüs nedeniyle Mart ayının ikinci haftasından itibaren İSMEK'lerimizi kapatmak zorunda kaldık. Eğitimimize kısacası ara verdik.
Mart ayı itibariyle sistemde asenkron olarak sunmuş olduğumuz 3 eğitimimiz vardı ve yaklaşık 700'e yakın öğrencimiz, kursiyerimiz mevcuttu. Pandemi sürecinde biz bu eğitim sayımızı 18'e çıkartarak kursiyer sayımızı da 40 bine ulaştırmış durumdayız.
Senkron eğitimlerle şu an mevcutta bulunan öğrencilerimizin yarım kalan eğitimlerine devam edeceğiz. Bunlar canlı yayın eğitimleri oluyor. Bir de asenkron eğitimlerimiz var. Bunlara da yeni kursiyerlerimiz başvurularını yapıp sıfırdan eğitim almaya başlıyorlar. 100 tane uzman eğitmenimizle beraber eğitim videoları çekildi. Uzaktan eğitim sisteminden ilk etapta başladığımız zaman 40 bin kişiye ulaşabiliyorduk. Daha sonra altyapısını destekleyerek bir çalışma yürüttük. Bununla beraber 300 bin kişiye aynı anda ulaşabiliyoruz.
Asenkron eğitim içeriklerimiz şimdiye kadar hazırlamış olduğumuz 18 eğitimin yanı sıra Mayıs ayı itibariyle de tamamlayacağımız eğitimlerle birlikte toplam 75 eğitime ulaşacaktır.
Uzaktan eğitim için yeni eğitimler planlayıp bu eğitimlerin içeriklerini öğrenme disiplinlerine uygun bir şekilde geliştiriyoruz.
Eğitim içeriklerinin grafik ve animasyonlarla destekleyerek daha etkili hale gelmesini sağlıyoruz.
Bunlar bilişim teknolojileri, yabancı diller, müzik, kişisel gelişim, muhasebe, spor, emlak danışmanlığı gibi alanlarında olacak. İzolasyon süresi boyunca İSMEK eğitmenlerimiz eğitim videolarıyla kursiyerlerimize ulaşmaya devam edecektir.